Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta, YouTube'da ikinci videomu atıyorum. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta hile ama güzel gözüken şeylere bakacağız. Evet, arkamda örnekleri var. Mesela şurada bir tane yatak var. Burada daha çok portallar var bugün. Evet, iki tane portal var böyle. Aslında Ender portalı gibi ama Ender portalının bir değişiği. Evet. Birincisi neymiş bakalım. Evet. Şu gördüğünüz yatak galiba. Bunun için galiba gece olması lazım. Evet, bekleyeceğiz o yüzden bunu bir yapalım. Bakın arkadaşlar. Ben buradan birazcık bakacağım. 3 tane varmış, evet. 1, 2, 3 yapacağız böyle. Bunları kapatalım. Yanında kaç tane varmış? Evet, 4 tane varmış. Bir dakika. 1, 2, 3, 4. Evet. Diğer yana da 4 tane koyacağız. İlk önce buraya 3 tane koyalım. 1, 2, 3. Evet. Kapatalım bunları. Evet, şuraya 4 tane koyalım. Burayı kapatalım. Bunu kıralım. Evet. Bakın arkadaşlar. Aynı dizaynı yapmak istiyorum. Evet. Şöyle. Evet, bu taraftan da böyle. Bu taraftan da böyle. Aslında siz şey de yapabilirsiniz. Hatta ben de öyle yapacağım. Bakın. Bütün sandıkları kırabilirsiniz. Buraya sandık koyup sonra buraya yatak koyabilirsiniz. Evet, böyle daha güzel olur. Siz de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Buraya iyi bakın. Böyle yapıyorum. Sonra böyle yapıyorum. Şuraya bir katman yapıyorum. Sonra kırmızı yüne geçiyorum. Full yatağı dolduruyorum. Bunu gece deneyeceğiz. Bakın aynısı oldu. Bunu gece deneyeceğiz. Gece olması için birazcık diğerlerini de yapalım biz. Evet, bunların eşyalarını hemen buraya koyalım. Diğeri neymiş? Evet, artık bir tane şeye geçtik. Portala geçtik. Galiba bu portal. Bu haritada okyanusun derinliklerine doğru açarsanız, yani masmavi bir harita yaparsanız masmavi bir Ender portalı inşa edebilirsiniz. Ben normal bir Ender portalı açmak istiyorum buraya.
Evet, yapıyorum Ender portalını. Bu arada ben End portalıyla Ender portalını çok karıştırıyorum. O yüzden yani birazcık karıştırabilirim onları. Buraya koyalım hemen. Evet. Şunları da şuralara, yanlara. Evet. Bunlar eşya çerçeveleri bu arada. Eşya çerçevelerinin üstüne haritaları koyduğumuz zaman öyle şekiller olacak. Bu da güzel bir şey yaptı. Ender portalı yaptırıyor bize. Evet. Haritalarımız bizim okyanusa gidemediğimiz için birazcık değişik. Evet. Koyduk mu? Evet. Evet. Şimdi yukarı doğru koyduk. Bakalım. Hayır, olmamış. Hop hop hop. Hop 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 hop. Evet. Şu içini de dolduralım. Dolduramadık. Neden dolduramadık? Evet. Şunları da dolduralım. Ah, üstteki bir tane kaldı. Evet. Bunu da doldurduk. Evet. Hepsi doldu mu? Aa, dolmadı. Buraya koyalım. Buraya koyalım. Başka kaldı mı? Evet, kalmadı. Şuraları da koyalım. Evet. Yapalım. Bu arada uzun bir video çekemedim size gene. Yani gece birazcık geç olduğu için saat uzun bir video çekemedim. Evet. Şimdi Ender portalını açtım. Evet. Gördüğünüz gibi renkli portalımız oldu. Evet. Diğeri galiba bu portalı yapacağız. Bunları hemen koyalım. Evet. Evet, bakalım. Evet. Bu birazcık uğraştıracak gibi bize. Hemen Ender portalımızı yapalım. Evet. Şunu da üstüne bir tane koyacağız. Böyle. Doğru mu yaptım bu arada? İnşallah doğru yapmışımdır. Onu da yanlış yapmayalım. Evet, doğru yapmışım. Arkadaşlar bakın. Evet, böyle yapıyoruz. Doğru. Bu doğru mu? Evet, bu da doğru. Bakın arkadaşlar, azıcık olmaya başladı gibi.
Evet, bunları da şöyle yapalım. Onu açtık. Bunu kapayalım. Bunu kapayalım. Bunu kapayalım. Renkli bir portal yapmaya çalıştık bu sefer. Evet. Arkadaşlar siz de bunu deneyebilirsiniz. Bu oluyor. Bakabilirsiniz yani. Evet, buralar açık kaldı. Ben denemede buraları doldurmamış mıyım? Evet, galiba doldurmamışım. Üstler kapanmıyor. Şurayı kırsak üstler kapanır mı? Evet, kapanıyor. O zaman üstleri yapalım. Evet. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Hemen bu tarafı da yapalım. İlk önce bunları döşeyelim. Sonra biz kapatırız. Evet. Böyle böyle. Şunları hemen kapatalım. Şunu da kapatalım. Bunu da kapatalım. Bunu da kapatalım. Şunları şöyle kapatalım. Bunu böyle kapatalım. Evet. Yanları da kapattık mı bitiyor zaten. Hemen kapat, kapat. Bunu da kapat. Bunu da kapat. Evet. Neredeyse bitti. Üstleri de kapatalım. Yanları da hemen kapatalım. Evet. Kapat, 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 kapat. Evet. Gördüğünüz gibi oldu. Şuraya çakmak çaksak. Aa, olmuyor. O zaman bu içlerdekileri kıracağız. Ben galiba denemede o yüzden içleri koymamışım. Evet. Portalımız oldu. Gördüğünüz gibi. Biz bu arada bu yatağı denemek için gece yapıp geleceğiz. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, akşam olamadı bir türlü. Birazcık akşama yaklaştık ama beklemeye devam. Evet, kapatabiliriz. Evet arkadaşlar, akşam oldu gördüğünüz gibi, bayağı bir bekledik. Arkadaşlar şimdi bu yatağı deneyebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi yatabiliyoruz. Kalkabiliyoruz. Evet. Biz sabah yapalım artık. Uyuyalım bakalım. Uyuyalım, uyuyalım, uyuyalım. Evet. Sabah oldu gördüğünüz gibi. Bu sandıkların içini açamıyorum şu an. Evet, açamıyorum. İsterseniz buradan aşağı doğru gizli bir odada yapabilirsiniz siz kendinize. Size kalmış. Evet arkadaşlar, hepinize bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.